Efendim selamun aleyküm.
Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, kendisinin hazırlayıp sunduğu Yorumlu-Yorum programında Düzce'nin gündemini belirlemeye devam ediyor. Düzce'de konuşulmayanların konuşulduğu, Öncü T V ekranları ve yüz nokta iki Radyo Öncü ortak yayınıyla geniş kitlelere ulaşarak ilgiyle takip edilen programın son bölümünde Ünsal'ın gündeminde Düzce'nin güncel sorunları vardı. Yığılca yolundan Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ndeki bozuk anjiyo cihazı ve kent merkezindeki trafik sorununa değinen Ünsal, bu sorunlara karşı hiçbir çözüm üretmeyen siyasileri eleştirdi. Yıllardır yapılamayan Yığılca yolunun tamamlanması halinde bu durumun Düzce ve bölgenin kaderini değiştireceğini söyleyen Ünsal şunları kaydetti.
Ben dedim ki e, çarşamba günü akşamı Yığılca'nın yolunu Yığılca'nın baronları yapmak istemiyor. Peki ben şunu soruyorum. Şimdi Yığılca'nın baronları dediğiniz zaman sadece Yığılca'da yaşayan baronlar var, bir de dışarıda yaşayanlar var. Yığılca'nın bir eli Bolu'da, bir eli Düzce'de. Şimdi Yığılca yolu, Yığılca yolu standartlarda güzel bir seyir halinde kazasız, efendim belasız, sıkıntısız bir yol haline gelmesi ve akabinde Yığılca'dan Yedi Göllere yol yapılması bu Düzce'nin esnafına fayda mı? Fayda. Yığılca'nın insanına fayda mı? Fayda. Şu yoldan gidip gelen, Yedi Gölleri ziyaret eden yüzlerce, binlerce araç gerek akaryakıt, gerek yeme içme, gerek diğer sosyal ihtiyaçlarda şu memlekete bırakacağı parayı düşünün. Ben sadece Yığılca ile bunu e, bas tutmadım. İşte siyasetimiz, siyasetimiz öyle bir hale gelmiş ki yani bu konularla ilgili e, çözüm üretme noktasında bu, bu hiç alakasız insanlar bu işi dile getiriyor. Başta ben. Benim işim mi Yığılca yolu? Ben çok alakasızım bu konuda. Ama Yığılca yolu akabinde e, turizm destinasyonu dediğimiz hat orada var. Yedi göller var, Yığılca'nın yaylaları var, güzel yerler var. Ama siz Sinekli Yaylası'nda, efendim Prenli Yaylası'nda, Düzce'de e, coğrafi e, konum olarak Düzce sınırlarında, işte orman e, e, sınırı olarak Bolu sınırlarında olan yaylalarınıza sahip çıkamadık bugüne kadar. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve hepsinden önemlisi şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu işler, bu işler siyasetin hükümet kanalındaki icra konusundaki e, yaptırımı diyaloğuyla çözülebilecek işler. Çözülmüyor.
Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ndeki kalp hastaları için büyük önem taşıyan anjiyo cihazının bozuk olması ile ilgili Ünsal, Düzce'nin sahibi yok yorumunda bulundu. Ünsal programdaki konuşmasını şu şekilde sürdürdü.
Örneğin ben size bir şey söyleyeyim. Düzce Üniversitesi Araştırma Hastanesi.
Anjiyo cihazı bir haftadan beri bozuk. Anjiyo cihazı. İyi bir kalp e, cerrahı var orada. Ve kalp pili bozuk olan, kırılmış veya deforme olmuş kalp hastasına bu cihazımız bozuk deyip müdahale etmeyip de bir hafta sonraya gün vermek zorunda kalıyor doktor. Üniversitenin, e, fakültenin e, giriş e, girişine veya kapısına veya başka masrafları yapacağınıza kalp bu ya, anjiyo bu. Buradaki cihaz nasıl bozuk olur? Şimdi üniversitede de bir e, sıkıntılar var. Fakültede. Ne sıkıntıları var? Üniversitenin e, işçilerle, efendim e, personelle ilgili sıkıntısı var. Kadroyla ilgili sıkıntısı var. Yeterli kadroyu alamıyor. Rektörlük işte uğraşıyor, ediyor, ediyor ama burada siyaset işte ne, nerede lazım? Siyaset burada nerede lazım? Üniversite hastanesinin anjiyo cihazı bozuk. Bunun maddi imkanı, fırsatı yok. Bir haftadan beri bozuk. Peki bunu kim çözecek? Sadece başhekimle üniversite rektörü mü çözecek? Netice insan sağlığı. Netice yaşam kalitesinin artmasını. Kim artıracak bunu? Siyasetçiler artıracak. Kadro eksikliği var. Yok ya yazı yazılıyor, red geliyor. Ya siyaset burada ne iş yapıyor? Efendim, e, personel parası veya e, e, buradaki giderlerle ilgili Maliye Bakan Yardımcılığı veya orada burada neyse e, bu para buraya e, alınması için çaba gösteriliyor. Gününde gelmiyor, eksik geliyor, fazla eksik geliyor, fazla da gelmiyor. E burada bunun sahibi kim? Düzce'nin sahibi kim? Evet, soru bu. Düzce'nin sahibi kim? Düzce'nin sahibi yok.
Şimdi bugünlerde tartışıyoruz. AK Parti İl Başkanı kim olacak? Ali mi olacak, Veli mi olacak? Efendim Halil mi olacak, Hakan mı olacak, Okan Acar mı olacak? Çok bekliyordu Okan Bey. Yıllardan beri il başkanlığı bekliyordu diyerek sözü Düzce AK Parti İl Başkanlığı tartışmalarına getiren Ünsal şu ifadelere yer verdi.
Bugün de güzel bir açıklama yapmış. Ya bugün il başkanı kendini tartışır hale getiriyorsa veya e, tartışılıyorsa o zaman bir yerlerde bir sıkıntı var demektir. Kaldı ki benim desteğimle, benim desteğimle il başkanı olarak atanamaz. Benim desteğimle il başkanı olarak kalamaz. Benim buna gücüm yetmez. Başkasının da gücü yetmez. Sahanın, Düzce'deki e, yapının, sahanın, halkın, siyasetin, e, yönetimin, işte birileri açıklama yapıyor. Birisi e, bir şey satıyor, ediyor, ediyor, yönetimde kalmış. Yani bunların burada tutmaya gücü yetmez. Buradan bizim indirmeye gücümüz yetmez. İndirmek gibi de bir, e, bir derdimiz de yok. Ama siyaset, işte bir Yığılca yolundan bahsediyoruz, bir yaylalardan bahsediyoruz. Bir üniversite hastanesinde anjiyo cihazının, anjiyo cihazının efendim bir haftadan beri giderilemeyen e, arızasından bahsediyoruz. E benim bundan haberim yoktu. Neden haberim var?
Siyaset neyi çözecek? Ercan Bey efendim e, geçen e, Yığılca'ya gitti, e, yol için e, temaslarda bulundu. Güzel duvarlar örülüyor orada. Ya ben sadece oradaki birkaç, bir Adil Bey var, feveran ediyor, mücadele ediyor. İşte o başka bir şey, herkes başka bir şey söylüyor. Bunların haklı taraflarından bahsetmiyorum. Ben diyorum ki bu yol Düzce'nin turizm noktasında, yaylalara ulaşım noktasında, yedi göllere ulaşım noktasında Düzce'ye bir revel atlatır ya. Siyaset bunları yapacak. Üniversitedeki, efendim, hastanedeki tesisat ve çalışmalarla ilgili, eksiklerle ilgili çözecek. Şimdi tabiri caizse bunlar tartışılıyor. E bunları söyle, bunları söylemeyeceğiz. Onu söylemeyeceğiz. Biz ne konuşacağız burada? Ne diyeceğiz? Vatandaş bize diyor ki insanlar şu konudan bahsedin, şu konudan bahsedin, şu konudan bahsedin. E bu konulardan bahsetmediğimiz zaman e, bu vatandaşın sesi olmak veya yasama, yürütme, yargıdan sonra dördüncü e, etki olmanın anlamı ne? Düzce'nin sahibi yok. Düzce sahipsiz kaldı. Benim üzerine temas ettiğim konular en büyük konulardan bir tanesi bu. Sabahları, sabahları yedi sekiz ışıkta şehrin bir tarafından bir tarafına geçmek bir dert. Akşamları saat beşte yedi sekiz ışıkta şehrin bir tarafından bir tarafına geçmek bir dert. Bu dert niye var? Bu derdi çözecek olan Sadullah mı? Veya bir e, vatandaş mı? Değil. Bu derdi çözecek olan siyasetçi. Bu yatırımlarla ilgili, çözümlerle ilgili alternatifler oluşacak. Ha biz şunu yapıyoruz. Ne ya ben, e, ben sabahleyin sekiz ışıkta bir ışıktan e, şehrin bir yakasından bir yakasına geçmek, akşam dönerken de aynı kabusu yaşıyorsam bu memlekette siyaset ne iş yapar ya? İşte biz bu konuları, bu konuları, buna benzer konuları hatırlatacağız ki.
Kendisinin AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu ile bir derdinin olmadığının altını çizen Ünsal şunları söyledi.
Ha efendim siz bu süreçte Hasan Bey'le, ya benim Hasan Bey'le bir derdim yok ki. Benim siyasetle de bir derdim yok. Siyasetçi olmak gibi de bir beklentim yok. Ama herkes ilin patronu ya. Bugün her türlü e, makamdan, mevkiden efendim e, randevu alabilecek bir şekilde. Efendim bir de bir şaya var. Ee, ne var? Siz Faruk Özlü'ye yakınsınız. Evet, Hasan Bey'le uğraşıyorsunuz. Ne alakası var bunun ya? Faruk Özlü'nün il başkanı kim olursa olsun ihtiyacı mı var?
Hasan olmuş, Ali olmuş, Veli olmuş, Mehmet olmuş, Halil olmuş, Hakan olmuş. Ne fark eder? Yani onlar bir il başkanı, bir bakanla veya bir bürokratla, bir üst düzey devlet büyüğüyle randevuda belediye başkanına randevu mu alacak? Faruk Bey'in milletvekiline ihtiyacım var. İki tane milletvekilimiz var e, iktidarda. Ha mutlaka destek olacağı yönler vardır ama bir e, Düzce'nin bir meselesini taşımak için bunlara ihtiyaç yok.
iki bin yirmi dört yılında yapılan otuz bir Mart yerel seçimlerinde Yeniden Refah Partisi Belediye Başkanı adayı Davut Güloğlu'nun seçimleri beş bin oyla kaybettiğini hatırlatan Ünsal şunları söyledi.
E Faruk Bey'i eleştirmiyorsunuz. Eleştiriyoruz. Faruk Bey'in doğrularını en güzel şekilde savunuyoruz. Eğrilerini de en güzel şekilde eleştiriyoruz. Eleştirmiyorsunuz diyorsanız bu eleştiri yapanların hepsinin sosyal medyası var. Televizyonu var, radyosu var. Siz yapın, biz öğrenelim. Biz zaten eleştiriyoruz. Yanlış olan birimlerde, kurumlarda nerede ne varsa. Yani işin özünde şu var. Şu memlekette iş üretmeyenler, çözüm üretmeyenler, alternatif üretmeyenler en çok konuşan adamlar. Yani herkes bir yerlerden cüzdanından, işkembesinden bağlanmış, vicdanını hesap etmiyor. Menfaati neye icap ettiriyorsa, birisi e, hangi mamulümü satarım, birisi hangi mamulümü daha iyi satarım. Görüntüde ya sizin desteğinizde, kösteğinizde il başkanlığı ben de dahil olmak üzere belirlemez. Herkes herkes bir şeyde, ben de varım burada, ha ben ben, ben burada varım. Yani bu kadar emeğim varım. Ve hepsinden önemlisi şu. Hepsinden önemlisi şu. Hani dava diyor ya, AK Parti davası diyor ya. Bakınız bu davaya gerçekten AK Parti davası, Büyük Türkiye davası, Milli Görüş davası ne der denirse adına. Bu davaya en çok gönül verenler nerede? beş bin oy daha olsaydı Düzce Belediye Başkanlığı gitmişti ya. Başarı bu. beş bin oy. Yani Davut Güloğlu şarkıcı hopladı zıpladı, ne dediğini, ne söylediğini, ne istediğini, ne istemediğini bilerek burada bir şov yaptı. İnsanlar da buna tepki olsun diye oy verdi. beş bin daha oy gitseydi Düzce Belediye Başkanlığı bugün yeniden Refah'ta Davut Güloğlu'nun elinde, kimler yönetecekti Düzce'yi belli değil. Faruk Özlü'nün kişisel e, temasları ve şahsi oylarıyla bu iş hasbelkader kazanıldı. yüz otuz bin seçmenden yüz otuz bin seçmenden otuz bini gelmedi e, sandığa. otuz binde e, aşağı yukarı hepsi, çoğu AK Parti'nin seçmeni ve yeniden Refah'a oy verenlere bakın. Çoğu AK Parti'nin seçmeni. Başarı mı? Kalsın Hasan Şengüloğlu. Çok başarılı. Sakın tartışmayalım. Sakın konuşmayalım. En güzeli sensin Hasan. Senden güzeli yok diyelim, değil mi?
Neticede benim için Hasan gelmiş veya e, ama ben bu memlekette yaşıyorum. İl başkanı, iktidarın il başkanı ikt, e, ilin kaderini belirler. Belirleniyor mu? Belirlenmiyor. Güzel. Yakışıklı uşak. Efendim. Ama sonuç? Sonuç. Hatice'ye değil, neticeye bakmak lazım.
Programı merhum Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le bir vatandaş arasında geçen diyalogla noktalayan Ünsal şunları kaydetti.
Rahmetli Demirel, Demirel e, şu barajları yaptık, yolları yaptık falan filan deyince vatandaşın birisi diyor ki babayı diyor parasından mı yaptın diyor Demirel'e. Demirel diyor ki yok diyor, babamın parasıyla yapmadım. Senin babanın parasıyla da yapmadım. Benim babam Yahya Çavuş, benim paramı e, bu e, işleri yapmaya benim param senin babanın parası da yetmez. Ama devletin diyor parasıyla yaptım. Devletin imkanıyla yaptım. Hepimizin imkanlarıyla yaptım diyor bu işleri. İmkan var, fırsat var ama çözecek, çözdürecek, takip edecek irade yok. Boş mu konuşuyoruz? Sabahları trafiğe bakın, yaylalara bakın, yollara bakın, kuzeybatı çevre yoluna bakın. Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesindeki bir haftadan beri çalışmayan, bozuk olan anjiyo, anjiyo e, makinesinin tamiratı yapılmamışsa biz il başkanlığını sakın bırakmayalım.